Sevgili takipçilerimiz, kıymetli müşterilerimiz, merhabalar. Aydın Didim'den, Marka Emlak Grubu'ndan ben Yüksel Duymaz. Değerli takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, görmüş olduğumuz apartmanın orta katında, yani 3 katlı binanın orta katında eşyalı, sıfır eşyalı, 1 yaşında bir apartman dairesi tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Dairemiz 2+1, tamamen cepheden açık bir konumda değerli arkadaşlar. Hep birlikte apartmanımızı dışarıdan tanıdık. Sokaklarını, çevresini şöyle göstereyim değerli arkadaşlar. Yaz kış oturduğumuz bir mevki, Didim'in en nezih bölgelerinden Efeler Mahallesi'nde değerli arkadaşlar dairemiz. Evet, hep birlikte apartmanımızı giriş yapıyoruz. İskanı var, krediye uygun. Deniz mesafesi 1,5 kilometre mesafe. AVM'ler, çarşı, pazar 100 metre mesafede. Nezih bir bölge değerli arkadaşlar. Burada oturan apartmandaki arkadaşlarımız en nezih insanlardan birileri değerli arkadaşlar. Evet. Bu kadar fazla yukarı çıkmıyoruz. Ara kat dediğimiz 2+1 full eşyalı, eşyalarımız İstikbal marka olarak full eşyalı olarak sizleri tanıtım yapacağım değerli arkadaşlar. Evet. Burada güzel bir koridoru var değerli izleyicilerim. Evet. Elektrik suyu mevcut. Sadece valizinizi alın ve daireye sahip olun değerli arkadaşlar. Didim'de bu fiyatlarda bugün için 2+1 kesinlikle kalmadı. Dairemizin fiyatı 1 milyon 450 bin TL, pazarlığımız mevcut değerli arkadaşlar. Evet. Yatak odasını beraber girdik. Evet. Kirkolu Bellona marka, İstikbal marka, her ikisi de aynı firmanın malları karışık olarak mobilyası mevcut. Çift kişilik yatak 1.60'a 2 ebatında, elektrikli süpürgemiz, her şey sıfır değerli arkadaşlar. Eşyası, perdesi, halı, mobilyası olarak 1450 lira indirimimiz var değerli arkadaşlar.
Değerli izleyicilerim, kıymetli müşterilerim, bunu içtenlikle samimi olarak söylüyorum. Boş da olsa bu fiyatlara merkezi konumda böyle bir daire kesinlikle yok. Kıyıda kenarda da yok. Bütün samimiyetimizden söylüyorum. Bu daireye sahip olmanızı, elinizi hızlı tutmanızı sizleri samimiyetimden uyarıyorum. Bazı videolarda diğer dairelere arkadaşlar elinizi hızlı tutun diyorum. Bazı müşteri arkadaşlarımız aheste alıyor ama daireleri satılıyor. Ama bu daireye lütfen ihtiyacı olan kişileri bir an önce bizi WhatsApp üzerinden, telefon üzerinden elinizi hızlı tutup hiç düşünmeden bu daire almanızı tavsiyede bulunuyorum. Bu dairenin bugünkü piyasa değeri daha yukarıda. Bunları size içtenlikle, samimiyetimle söylüyorum. Bu daireyi kaçırmamanızı önemli sizlere ihtiyaç olan kişilere uyarıyorum arkadaşlar. Bakın banyosu, çamaşır makinesi hepsi sıfır. Bu daire toplamda 2 ay kullanıldı. Eşyalar dahil olmak üzere sıfır alındığını söyledim. Lütfen bu daireye kaçırmamanızı öneriyorum değerli arkadaşlar. Evet, burası salon ve mutfağımız. Dairemizin metrekaresi 80 metrekare değerli arkadaşlar. Videoda bazı çekimler küçük gözüküyor. Bazı izleyici arkadaşlarımız eleştiride bulunuyor. Lütfen canlı gelip görmenizi de fayda var olduğunu net olarak sizlere söylüyorum. Mutfak, dolaplar oldukça yeterli. Kabınızı, gacanızı rahatlıkla koyabileceğimiz bir mutfağımız arkadaşlar. Üç cephesi de açık. Görmüş olduğumuz gibi Vestel buzdolabı, Vestel bulaşık makinesi, fırınımız, set üstü ocağımız, elektrikli ısımız, sayamadım birçok eşyayı mevcut değerli arkadaşlar. Bugün sadece bunun içerisindeki beyaz eşya, mobilya sektörüne geçtiğim için söylüyorum. 75-80 bin TL eşyası var değerli arkadaşlar. Evet, televizyon olsun, soğutucusu olsun, her şeysi mevcut. Sadece ve sadece ceketinizi alınız geliniz. İnanır mısınız? Bu fiyatlar bu bölgelerde 1+1 oldu. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bazı arkadaşlar pahalı, çok oldu, ne oldu Didim'e. Burası arkadaşlar bir turizm bölgesi. Buranın Kuşadası'ndan üstünlüğü var, altı yok. 1450 lira bakın bu eşyasıyla beraber.
Evet, balkonu ne kadar rahat ve ön cephe görmüş olduğumuz gibi. Önümüzde hemen BİM, önümüzde minibüs durakları, servisleri, otobüsler, her şey mevcut. Böyle bir güzel daireyi kaçırmamanızı bütün içtenlikle 20 yıl tecrübeme rağmen bu daireyi kaçırmamanızı öneriyorum değerli arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olmanızı ricada bulunurken parayla değil abone olmak bedava. Sizlerden kimseden para istemiyoruz. Herhangi bir yasal bir işlem yoktur. Bizi izleyen arkadaşlarımıza teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Eşe dosta tavsiye etmeyi unutmayın. Marka Emlak Grup güvencesiyle 20 yıllık tecrübemiz ile bizlere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın, esen kalın değerli dostlar.